Yavrusunu sinek kapmış. Ah amanın amanın. Parti güzel beyler. Kısa özden girdim. Sonuca odaklanıyoruz. Bu parti güzel. Silver Gem'ler geliyor. Dedim ya dostlar. Dedim ya dostlar. Kazanır abi bu 3 tane yamyam gibi mage bak nasıl iş biliyorlar görüyor musun? Patır putur vallahi doğradılar. Bir blue gem, iki tane silver gem. <sighs> Ben severim abi, ben yerim, ne olacak, gelsin. JR'den gaza geldikten sonra ben girdim benim bu efsanevi şeyime, karakterime. Bununla bu sefer Estant'ta farm yapma kararı aldım. Estant troll farmın başındayım. Bir tane şeyi yaktım. Bow'u yaktım. Merak ettim burayla Kallug arasında fark var mı diye. Bir saatin sonunda göreceğiz. Kaç dakikam kaldı? 45 dakikam kaldı bu arada. 45 dakika sonra bakacağız. Oğlum bu ne lan? 20 dakika kaldı farmın bitmesine. Aynen. Hiçbir şey atmadı. Niye atmıyor? Kalluga gene atıyordu. Kalluga gene atıyordu. Burası hiçbir şey atmıyor. Şimdi bir tur daha RP'ye gidiyorum. Bir tur daha dayanacağım. Gene atmazsa uğraşmam. Atmayınca atmıyor çünkü. Hasbinallah ve la kuvvetin. Nasıl yapacağım ben şimdi bu işi? 15 dakikası vardı, gene XP'yi öldüm. Ya yok abim, 45 dakikada hiçbir şey atmamış. 15 dakikada ne atacak ki bu ya? Hadi inat edeyim, devam edeyim de hiç zannetmiyorum bir şey atacağını. Geldi. Rogue'ya çitin kafalık geldi. 15 dakikada ne atar dedim. Bir tane kafalık atıyormuş. Bir tane geldiyse bir tane daha gelir. Beni pişman etme. Şuraya geldik. Bir heves ettik bir şey yapacağız diye. Hadi. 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 15 dakikada ikinci çitin geldi. Son bir dakika. Bir dakika daha şey yapayım. Keseyim, uzayayım, gideyim. İki çitinden vedalaşıyorum. Bitti abi. Bitti. Farm bitti. Farm bitti. İki tane çitin bir saatte 800k para. Ne 800'ü? 500-600k para. Kallugo'ya gitseydim keşke lan. Bu Esant hiç güzel değil ki. İki tane çitin nedir lan bir saatte? 3M para kastım. <laughs> Bazen gülüyorum böyle biliyor musun kendime? Bir saat uğraşıyorsun, 3M para kasıyorsun lan, çok komik ya. Yok abi işte yapacak bir şey yok. Şimdi mesela pazar sabah kalktık, kafamızı gözümüzü kapattık. Işık mavi diye kelim parlıyormuş öyle yazıyorlar. Işığı kapat diyorlar. Kelim parlıyor diyorlar. Oyuna değil senin kafaya diyor odaklanıyorum diyor adam. Oğlum oyunu izle, benim kafamla ne işim var? Aa kapattım lan.
Neyse konumuz o değil. Ne diyordum? Yapacak bir şey yok. Pazar sabahı gene uyandık. Gene bu garip estan slotundaki troll slotunda farm atmaya çalışacağım çaresizce. 1'e girmeye çalıştım. 350 sayıyor. Premium sahibiyiz biz. Ama sayıyor. Başka yerde de CZ yok. PK atacaktım. Atamadım. 2 saat içinde onun oyuna girmesini bekleyemem. Burada bir saat gene tıngırdayacağım. Adam gibi item atar bari en azından. İnşallah. Deneyelim görelim. Bu sattığını söylüyorlar da vallahi alamadım. Ben hiç bu zamana kadar trollden buz alamadım. Alamıyorum yani. Busunda değilim. Şey de atsa yetiyor bana. Çitin. Mesela hiç Rogue pet alamadım. En pahalı o ya. Atmaz bana. Neden pahalı olduğu da zaten anlaşılıyor. Niye pahalı olduğu belli yani. Bir item bana atmıyorsa pahalıdır piyasada. Daha bir dakika geçmedi. Direkt çitini attı. Kafalık attı oğlum. Kafalık değil. Pet at da bırakayım direkt farmı. Ben zaten bir saatte burada 5M kasmaya çalışıyorum. Bir pet en az 5M'ye at da bırakayım da at gideyim içeride yatayım yani. Bak bir tane daha attı. Pres çitin attı. Pres çitin deyip geçme. Ölüsü 500k. Dostum farm yapıyorum ya. Görev değil. Kıyamadım lan, adam pres kesemiyor. İnşallah item çıkarsa <laughs> vurdu kaçtı yapmaz yani. Veririm filan dedi de genelde vermiyorlar. İtemin çıktığını göreyim. Vermiyorsa da canı sağ olsun diyeceğim. Yeter ki çıkartalım. Valla bugün fena gitmiyor. Priest'in, az önceki Priest'in de görevini yaptık. Bakın iki tane kırdırmalık şel, bir tane de Rogue Çitin göğüslük attı. Bu şekilde giderse burada değil 1 saat belki de 2 saat takılırım. Tabi dayanabilirsem, sabredebilirsem daha doğrusu. Şu anda yarım saati çoktan doldurduk. Yarım saatte 3 tane kayda değer drop aldık. Bir tane ped ya da buz. Bu beni çok fazla keyfe getirir ha sabah sabah. Çok mutlu olurum yani. Şimdi RPR yapmaya geldim. Buff AC bitti. Aha birisi AC attı lan. Silver sanırım bizden seviye istiyor. Adamsın. Ben de şuradan zaten buff alacaktım kendime. Yarım saatlik bir buff'la daha rahat kasabiliyoruz dostlar. Onu fark ettim. Yani buff önemli orada. Troll'de olmuyor başka türlü. Her iki tane de bir pot basmak zorunda kalıyorsun öbür türlü. Şimdi bir saatimin dolmasına 3-5 dakika gibi bir süre kaldı. Onun haricinde şu atan itemlerin haricinde başka bir item atmadı. Şu anda şu 3 povumun RP'si gelene kadar burada duracağım. Ondan sonra trolü gene salacağım sabah saatlerine. O kadar saatlerce kesilecek gibi değil çünkü. Sıkıldım ya. Mecburiyetten kasıyorum çünkü şu anda burada. Bir beklentim yoktu yani. Bir şey yapamadım. Oyunda yapacak bir şey bulamadım. Görev mörev var da ha görüyorsunuz bütün slotlarda şu arkadaşlardan var zaten. Dostlar Başka da bir drop alamadım ya. Bir tane mage kafalık attı. Başka da bir şey çıkmadı. Zaten sıkıldım. Troll'den de alıp alabileceğin en fazla item bunlar abi. Başka ötesi yok bu işin. Şimdi ben pazarda şeyleri satmıştım. Görev şelleri var ya, artı 3'leri. Ben onları 2-2.5 M'den sattıydım Sqadii'nin şellerini. Bu çarın şelleri duruyor diye hatırladım. Onları da yapıp onlardan bir para alır mıyız hesabına girdim bir an böyle. Ki görevlerim vardır. Ki var. Lan gene mi troll? Neyse şu trolleri keseceğiz. İnşallah golemleri keseriz. Aposiri bunlarda şimdi aşiretler vardır. Bilmiyorum yapabilir miyim? Bir de leash kestirmesi gerekiyor bana. Şu aldığım shell görevlerinden bakayım kaç tanesini yapabileceğim. Onları da yaparsak onları da haneye para olarak yazdıracağız. Gideyim şunlara bakayım yapabilecek miyim? Kader bizi Kalluga'daki troll'la tekrardan karşılaştırdı. Bu sefer drop için değil görev şeli için buradayım. Arada bir tane drop atarsa ne ala. 1,5 saat kestim esnafta adam gibi bir şey atmadı da burada 5 dakikada ne atar ki? Kaderin cilvesiyle tekrardan yüzleştik. Gene XP öldük. Bu işi nasıl başarıyorum ben anlamıyorum ya. Bu arada bir şey fark ettim. Eslant'taki trolle Kalluga'daki troll arasında hem respawn süresi çok fazla var hem coin hem XP farkı var. Yani Kalluga'daki ile Eslant'taki trollün özellikleri bir değil. Yani kesinlikle bir değil. Bunu fark ettim. Köpeği de kaybettik. Dostlar, işte en gıcık olduğum görev derviş görevi. Adama yardım eder misin dedim. Yok dedi. Bir de senin videonu aldım dedi. Oğlum ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Ne videosu aldın Allah'ını <laughs> seversen. KS ile bitirmeye çalışacağız. İnsan gibi yardım istedik de bize etmediler. İşte bak ben trollde mesela o Priest'e yardım ediyorum. İnsanlar da bizim gibi düşünse 2 dakikada görevi yapıp gideceğiz işte. Ama bak haksız olduğumu düşünmüyorum. KS atarak 20 küsür tane kestim. Bu adam ben geldiğimde MPRek'te takılıyordu. Ben geldim diye iyi taktı. Manyak yardım etsen çoktan gitmiştim ben. Şimdi senle ne güzel MPRek'te güzel güzel takılıyordun suratında. Fuzuli yere pot harcıyorsun. Güya bana yardım etmedin. Ne garip insanlar var ya. Beşliden de son vuruşu zor atıyorsun. Aha bütün yaratıklara vurduk. Fuzuli yere uğraştırdı beni 2 saat yahu. Lan görev vardı, al partiye de gideceğiz. Ne uğraştırıyor beni gereksiz yere. Bunlara da dert anlatamam şimdi. Bunlar burada parti kurmadığına göre. Ha. Sisteme baksana. Şimdi burada hangisine ben laf anlatacağım? Hiçbirine laf anlatamayacağım tabii ki. Bunların hepsi aynı klanda.
Ana kutuyu aldım lan. Bunu da aldım mı? Alamadım. SA yer var mı? Görev var. Yok babam, bunlarla nasıl uğraşayım ben şimdi? Bunlar cevap bile vermez ki ya. Belki şurada iyi insanlar vardır. SA görev var. Bana ne la der buradaki adam senin görevinden. Şimdi bankada da kırdırmak üzere bir tane şelim vardı. Şu kırdırılacak şelleri kıralım. Şunları da bankaya atıp voltamızı alalım. Yeter bu kadar sinir bozmak. Bir daha da bugünlerde hiç farmla uğraşmayacağım. Sinir bozuyor çünkü. Bir görevimi bile yapamıyorum lan. Neyle uğraşayım ben o işin? Deko da alamadık. Satacağımız itemlere bir bakalım bankada ne toplamışız. Onları salayım pazara. Çıkayım biraz dışarı gezeyim dolaşayım ya. Hemen bankayı kontrol edelim. Daha önceden çıkarttığımız bir tane de çitinimiz, kafalığımız, kolluğumuz var. Yani satacak ne var burada? 2 tane Rogier göğüslük, 2 tane Rogier kafalık, bir tane Warrior ellik. Priest çitin ve şeller. Mage çitin çöp. Başka da satabilecek bir şey yok. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 10 buçuk. Şunlar 2,5 meze. Yani aşağı 17-18 M civarında hızlıca yaptığım bir hesap var. Belki 2 kuruş az olur. Belki 3 kuruş fazla olur. Bilmiyorum. Çok da ince detaya girmiyorum. Sinirim bozuldu çünkü. Bakalım bu kardeş ne yazmış bize. Dilenci değilim mi demiş, SV mi demiş. SV. Kaç levelsin la sen? Ha, 37 level. Al sana SV. Ha, üstümüzdeki bir meyi de bankaya bırakalım. Sonra çıkıp gidelim. Yeter. Sıkıldım. Oğlum ne seksi bir vurma stili lan bu. Şuraya bak. Kolluk yanıyor gibi gözüküyor ha. Vay çok havalı. Deva. Ölmüyor mu Deva? Öl artık hadi. Heh. Bu kadar basit. Çıt çıt. Hemen yaptım çıktım. Yaptım çıktım. Yap çık. Bitti. 2 silver temiz. Uza. Felis'i ayırabilecek olduğum zaman bu kadar çünkü. Evet kardeşler. Premium'umuzun 26. günü. Bu premium da bitmek üzere. Üstümde ne var ne yok satarak bir GB daha kendime bütçe oluşturdum. Bu 1 GB'yi sattıktan sonra Felis serverında ikinci ayda toplamda almış olduğum para 5000 TL'yi bulmuş oluyor. Ve bu 5000 TL ile neler yaptığımızı hepimiz zaten gördük. Rosetta serverına çok büyük desteklerimiz oldu. Bu karakterimiz elinden geleni yaptı. Bu saatten sonra çok bir şey yapmasını zaten beklemiyorum. Geri kalanını ben kendi çabalarımla Rosetta serverında farm atarak, gülerek, eğlenerek, XP kasarak ya da upgrade yaparak bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Zaten bu Felis'e başladığımızda söylemiştim. Bütün kastıklarımı Rosetta server'ına değerlendireceğimi, önümde bir evlilik olduğunu, evlendikten sonra kendi karakterim olmasını, güzel güzel böyle girip PK'mı ya da farm'a atabileceğim, eli ayağı düzgün bir karakter istemiştim. Bunu en nihayetinde biraz başarmış oldum. Felis server'ı bizim için oldukça şanslı geldi. Bir anda geldi, aniden oldu. Benim planlarımdaki değişikliklere ve hızlandırmaya sebebiyet verdi. Ama ben artık bu serverda herhangi bir troll ya da harpi farmı yapmayı düşünmüyorum. Çünkü çok sıkıldım. Hani işin ucunda para da olsa bir yerden sonra insan çekemiyor. Ben çekemiyorum ve çekmeme kararı da aldım. Artık Felis serverında mücadele 17, yani bu video bu mücadelenin finali olmak durumunda. Hepinize bu destekleriniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı, yani tabii ki parantez açıyorum, beğendiyseniz like atmayı benden esirgemeyin. Sizin desteklerinizle beraber yürüyor bu kanal. Bu kanal siz oldukça oluyor. Yani siz olmasanız bu kanalın olmasının bir mantığı yok. Benim olmamın bir mantığı yok. Hepimiz büyüyoruz. Küçük bir aileydik. Daha da büyümeye devam ediyoruz. Biliyorum ben de çok video izlediğim dönemlerde hala da izleriz. Belki bir like atmam ya da bir abone olmam ama düzenli takip ettiğim zamanlar oluyordu. İnsan video çektikçe artık bunun anlam ve önemini kazanmaya başlıyor. Aramızda muhakkak ki böyle insanlar vardır. Ya çok basit aslında, bedava, ücretli de değil. Bir abonele basarsak, yani bir like atarsak insan yaptığı işin beğenilmesini ister. Yani bir aşçı bile yemek yaptığında birisi yemek yerken böyle bakar ona. Yani hani bir şey desin de bir güzel desin. Bizimki de o hesap oldu. Şimdi ben gideceğim şeye, JR etkinliği, son etkinliği, ama buna videoda göstermeyeceğim. Zaten en baba iki tane Silver Gem alabiliriz. Başka da bir şey aldığımız yok. Bunu sürekli de aynı şeyleri göstermekten ben sıkılıyorum. İzleyicim, düzenli izleyicinin de sıkılabileceğini düşünüyorum. Böyle dostlar, bu seriye verdiğiniz destek için hepinize canı gülden teşekkürler. Rosetta'da ve Rise Online'da kapışmalarımız, serüvenimiz hızla devam ediyor. Onların bitmesine daha çok uzun zamanlar var. Sadece isimleri değişir ama o serüven, o macera her zaman bir canlanır, bir hareketlenir. Bu videoluk bu kadar kardeşler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Mücadele bitti.
God loves a trier. Pain is the thing I acquire.